Bursa'da sendikalar Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon rakamlarını protesto etmek için TÜİK binasının önünde toplandı. DİSK, KESK, TMMOB, Bursa Tabip Odası öncülüğünde toplanan kalabalık enflasyon rakamlarını protesto etmek için basın açıklaması gerçekleştirdi. Yıldırım İlçesi TÜİK Bursa Bölge Müdürlüğü önünde yapılan basın açıklamasında sendikalar adına konuşan Bursa Eğitim Sen Başkanı Derviş Erdem zam oranları ile alakalı açıklama yaptı.
TÜİK rakamları sahte, yoksulluk gerçek. Yaşadığımız gerçek hayat pahalılığına göre insanca yaşama yetecek bir ücret istiyoruz. Takvimler bugün üç Ocak iki bin yirmi beşi gösteriyor. Gözümüzü iğneden ipliğe her şeye yapılan zam yağmuruyla açtığımız, bu yağmurun her ay şiddetlenerek kasırgaya dönüştüğü zorlu bir yılı geride bıraktık. iki bin yirmi dört yoksulluğun, sefaletin her geçen gün dört bir yanımızı daha fazla sardığı bir yıl olarak tarihin karanlık sayfalarında yerini aldı. Bugün KESK, DİSK, TMMOB, Bursa Tabip Odası ve Bursa Demokrasi Güçleri olarak yurdun dört bir yanında alanlardayız. Her geçen gün daha fazla itildiğimiz yoksulluk ve sefalet girdabına teslim olmayacağımızı haykırmak, hakkımız olanı istemek için TÜİK binalarının önündeyiz.
Erdem zam oranlarını hatırlattı. Daha sonra kira ve diğer kalemlere gelecek zamlara vurgu yaptı.
TÜİK'in bugün açıkladığı sahte enflasyon verilerine göre ücretlerimiz ve maaşlarımız ne kadar olacak? S S K ve Bağkur emeklilerin aylıkları altı yıllık enflasyon, altı aylık enflasyon oranında yani sadece yüzde on beş nokta yetmiş beş artacaktır. Son toplu sözleşmeye göre maaşları geçtiğimiz aylık dönemde yüzde on artırılan kamu emekçileri ve emekliler için de bu dönem yüzde beş nokta yirmi üç enflasyon farkı doğmuştur. Hakem kurulu dayatmasıyla biten son toplu sözleşme gereği yirmi beş Ocak Haziran döneminde kamu emekçilerin ve emeklilerin maaşlarında yüzde altı artış yapılacak. Bu enflasyon farkını da eklediğimiz Ocak ayı maaşlarında yaşanacak toplam artış sadece yüzde on bir nokta elli dört olacaktır arkadaşlar. Öte yandan enflasyon farkı adı altında üzerinden geçtiğimiz altı ayda yaşanan kaybın telafisidir. Dolayısıyla Ocak ayından itibaren vergi harçlarından K D V'ye, Ö T V'den gelir vergisine, kiralara ortalama yüzde altmış zam yapılacaktır. Ama kamu emekçisi ve emeklisiyle toplamda yedi milyona yakın bir kitlenin Ocak maaş zammı bu artışın onda birinde yani yüzde altı oranda kalmaktadır.
Dolayısıyla müjde haberleri yapanlara buradan soruyoruz. Bu nasıl bir müjde? Müjde bunun neresinde?
Düzenlenen basın açıklamasına Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal da katıldı. Sarıbal burada yaptığı konuşmada iktidarı sert bir dille eleştirdi ve erken seçim vurgusu yaptı.
İktidar bir tercih yapmaktadır değerli arkadaşlarım. iki bin yirmi beş yılı bütçesinde faize iki trilyon, açık iki trilyon, dört trilyon gibi bir parayı sadece ve sadece kendi harcama biçimine harcayacaktır. Oysa emekçilere gelince TÜİK yalanıyla beraber ki TÜİK artık Tayyip İstatistik Kurumu konumundadır. Ama onu da aştı, Mehmet Şimşek İstatistik Kurulu haline gelmiştir. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, net bir tercih yapmaktadır iktidar. Batırdığı ülkenin bütün bedelini halkın üstüne, işçinin, köylünün, emekçinin, memurun sırtına yükmek, yüklemektedir. Tek çaresi vardır. Bir an önce, bir an önce dayanışmayı büyütüp hemen seçimi ortaya koyup bu iktidardan kurtulmaktan başka çaremiz yoktur.